Ölmesi hiç önemli değil. Ben itibarımı kaybetmeyeyim.
Sen kahvaltını bitirmeye bak. Neden ablanı daha da endişelendiriyorsun?
Hepsi onun suçu anne. Neden Sait abiye istediği şeyleri ona vermeye gücümüzün yetmeyeceğini söylemiyor?
Ben ona bunu binlerce kez söyledim.
O halde unut o adamı. Evli... Meru.
Sana söyledim. Ama beni dinlemedin. Annem evliliğimi çoktan ayarladı bile.
Meru, sen yalnızca benimle evleneceksin. Her şeyi halledeceğim, güven bana.
Nasıl her şeyi halledeceksin? Boş konuşmalar karın doyurmuyor. Aşfak'ın teklifini reddetmek için sağlam bir sebebim olmalı ki elimde hiçbir şey yok. İnsanlar diyecekler ki...
Ne diyecekler?
Ne kadar kazanıyorsun? Evlendikten sonra bana bakabilecek misin?
Bak Burhan, sana sadece nasihat verebilirim. Benim yerimde başkası olsaydı o da aynısını söylerdi. Çünkü her şeyi senin ve Meherman'ın halletmesi gerekiyor. Elimden de anlamanı sağlamaktan başka hiçbir şey gelmez dostum.
İş bulur bulmaz ona evlenme teklif edecektim. Hiçbir şey anlamıyorum. Aşfak nasıl benden daha iyi?